Modlu Minecraft müzik var. Daha güzel olur diye düşündüm. Minecraft serilerinde yapacağım. Sadece arka plan şarkısını. İlk önce hemen yapalım. Hani ben biraz şey toplayıp başladım seriye. Normal Minecraft hoşuma gitmiyor. Ya bu mod şeyini sevmiyorum. Odunları çok uzun kesiyor ama tüm ağaç kesme modu vardı. Neydi o mod ya? Tüm ağacı alıyor. Timber mod. Evet. Timber mod bulunuyor içinde. Allah, Enderman. Enderman var. Oh, gitti. Neyse. Nereye gitti? Boş ver, geri viteste. Şimdi görür falan. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şarkının sesine birazcık kızdım. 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 <laughs> Şuradan deşelim. Ne oldu be? Neyse. Arkadaki şarkıyı dinlemek isteyen olursa Media Monster, bilin, çoğunuz biliyordur hani. Hoppa. Ne biçim ağaçmış be. 2 dakika oldu video. Yani daha 2 dakika. Daha bayağı bir çekelim. Skinimi bol bol gösteriyorum çünkü çok hoşuma gitti skin. Skin değiştirdim. Uzun zamandır video gelmiyor. Hastaydım. 1, 2 yayın yapacaktık. Azaza Gaming sattı bizi. Lehamam'la yayın yapacağız. Yarın saat 8'de herkes burada olsun. Emre, ben, Lehamam'dan Emre ile Kenan yayınımız var. Linki kanalımızda paylaşacağım. Herkes bekleriz yayını izlemeye. Yorumlarınızı, sorularınızı cevaplayacağız. Online Minecraft Hunger Games oynayacağız. Mines'a gireceğiz. Farklı farklı şeyler yapacağız. Evet, gidelim. 3 dakika olmuş. Tüh, boşa gitti tavuklar. Tek atıyorsun. Baltaya tek atıyor. Zaten tavuğa.
Gördüğünüz bir yer de yok. Evet. Gidelim. Ev yapmak için mekan arıyorum zaten. Güzel bir yer bulamadım. Çöle de olmaz. Bu arada yeni versiyon benimkisi 1.6.2 ama yeni versiyon 1.7.5 mi falan öyle bir şeydi. Enderman'ler çöl, adeta çölde yaşıyorlar hani. Gece çölde en az 10 tane Enderman'le karşılaşıyorsunuz. Zaten normalde gene 3 tane 4 tane falan karşılaşıyorsunuz. Ya bir mekan yok mu düzgün? O yüzden güzel mekan arayalım. Biraz şöyle içlere doğru gidelim. Zaten ben evi yapar, diğer bölüme geçerim. Evi çekmeyi sevmediğimi bilen biliyorsunuz. Hani bilenleriniz vardı demeyeceğim. Bir önceki Minecraft bölümünde de yapmamıştım zaten. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ben birazdan ev yaparım. Ondan sonra